Biohazard container.
Çağrı.
User disconnected from your channel. User joined your channel.
Oğlum trollüyorsunuz mu amına?
Yok vallahi şu an oyundasın.
Ciddi misiniz lan?
Ha.
Ali?
Op four drone has found the biohazard container.
Kanka Halil işemeye gitti sen gelene kadar.
E benim ama amına koyayım ya. Ben gelene kadar dedim.
Kanka yemin ederim oyundasın. Şu an top'ta oyundasın bizde. Tabi bırak hani nasıl diyeyim sana A F K'sın oyunda.
Ten seconds.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Five seconds.
Ha.
Rainbow yok amına koyayım.
Protect the biohazard container at all costs.
Yüklenmiş lan. Yüklendi oğlum.
Yaşayacağımız şeyi sikeyim.
Nasıl yüklendi oğlum herif A F K?
Kıl diyor ki Rainbow yok.
Ama nasıl yüklendi?
Yüklenmeyi bırak kıla bak amına koyayım oyunda.
Kanka.
He?
Rainbow yok bilgisayarda.
Siktir lan.
Allah bin belanı versin. Masa üstünde Rainbow'un olduğu yer yok. Boş.
Yo oğlum dosyası vardır. Giriş yap dosyada.
Yo,
Uplay'den, o Uplay'den
Uplay'den yapıyor.
Uplay'e tıkladım.
başladı oyunu.
Uplay'den tıkladım. Oyuna denmiyor. Boş. Bak tıklanmıyor oyuna.
Nasıl oldu?
Bilmiyorum ki.
Kardeşim sen
Kes mi yaptın sen onu?
Yo ne kesi. Oyundan altı dört yaptım çıktım ben sıçmaya gidiyordum amına.
sen bence kes yaptın ya kurarken.
Bul oğlum, bilgisayarında bir yerdedir. Steam'e kes yapmışsındır sen.
Hmm.
Ya klavyeye tıklanmıyor mu ya?
Nerede lan? Rainbow'u da sildik amına koyayım.
<laughs> Her yer patlıyor.
Kapıyı yazıyorlar. Ben birini öldürdüm çaylak olarak. Kıla bak ya.
Oğlum vallahi yok Rainbow. Nerede lan?
Duruyor öyle A F K <laughs> ortada. Hayır oyun nasıl yüklendi onu merak ediyorum.
Kanka ben siz ta o muhabbeti yapmadan önce çıkmıştım ya. Allah Allah.
Eşleştirme hatasını o yüzden verdi he.
Ama eşleştirdi yine.
Rainbow kendini düzeltmeye başladı herhalde.
Adamı yere düşürdüm,
Nereye düzeltti oğlum?
Friendly, last operator standing.
öldürdüm. <laughs>
Oha amına koyayım.
Kanka Rainbow'a
Ananı s-
Kamera kullanan orospu kim ya?
girmiyor ya. Girmiyor dedim yani, yalan atmıyorum. Rainbow bulamıyorum. Ana dosyalardan tıklıyorum yine girmiyor.
They've ceased attempting to secure the container.
Hmm, sikim Rainbow yok.
Biohazard container paused.
Yerler mi?
Take out the hostiles.
Gelsin götünü sikeyim.
Ananı sikim bir yerden duyuyor.
Op four, last operator standing.
Rainbow nerede? Anlamıyorum.
Arkanda solda.
Yok lan orada.
Ayağının altında drone var.
İşaretliyor, işaretliyor ya.
Ayağının altında.
Dur.
Drone arkanda kanka şu an.
Protect the biohazard container. Op four eliminated.
Nice.
Mission successful.
Mal amına kodumun salağı öldü bir de geri zekalı.
<laughs> Dünyanın en saçma oyununu oynadım. Ya çok kötüydüm ama
Ya bu ne amına koyayım ya.
Harbi berbat oyun.
Bilgisayar sikildi.
suratım ıslak şu an inanılmaz rahatsız hissediyorum. Sileyim dur.
Ya amına ben bilgisayarı kapatıyorum amına koyayım, tekrar açacağım. Hiçbir şey çalışmıyor.
İyi hadi bir restart. <clears throat> Nasıl alt F dört attıysan.
Hiçbir şey çalışmıyor ama.
Alt F dört değil ya bu, o play ile şey arası gidip geliyordu ya ama bilgisayarı mal etti.
User disconnected from your channel.
Kıl. Lan bu yeni açtığı hesapta olmasın Ubisoft.
Yok lan yok onda değil ya bu öküz. Yok dosya açıyorum yok bilmem ne falan işte sen kes yaptın mı kopyala yaptın mı ne bir şey sanıyorsun diyordu ya.
Oğlum bilgisayarı kapattı, oyundan ayrıldı. Oyun aşağıda açıktı bence bunun ya.
RAM'de sıkışmıştı oyun.
Değil mi?
Bilgisayar mal oldu diyor ya zaten.
Bence aşağıda oyun yani oynanıyordu yüklendiğine göre. Sıkışmayı bırak.
Bence RAM'de de sıkışmış olabilir ya.
Bence açıktı var ya.
Locate the biohazard container.
Ama benim hiç RAM'de sıkışıp da böyle bir şey yaşanmadı amına.
Bence açıktı oyun yani bayağı bildiğin.
O yüzden yüklenmedi yüklenmedi sonradan yüklendi.
Yüklendi yani, yüklenmesi çok saçmaydı, yüklendi.
İşte yüklenmesi demek senin dediğin gibi oyun büyük bir ihtimal açıktı. RAM'de sıkışsa yüklenmezdi. Ama Alt F dört çektim diyor.
Good work. The biohazard container has been located.
Bilmiyorum, sorun olmuş mu onun hakkında pek fikrim yok. <laughs> Adamla dalga geçmek için bıçaklamaya geldi, geri dönüp bir bıçak attım.
Ten seconds.
Çok iyi değil miydi ama o?
Five seconds to insertion.
O değil de köşesine falan at.
Fark ettim beni bıçaklamak için geldin. Yoksa vursa
The
Biliyorum.
vururdum.
Bir de işin komik tarafı ne biliyor musun?
biohazard container and secure it.
Adama sen bıçağı neresine attın?
User joined your channel.
Koluna attın biliyor musun?
Kıl.
Hı.
Sen kapatınca oyundan düştün ha. Ben diyeyim oyun sende açıktı aşağıda.
Nasıl yani?
Bayağı oyun aşağıda sende açıktı. Bilgisayarın açık olarak görüyordu. Aşağıda açıktı. Hatta oyundaydın az önce yüklenmişti. Sen bilgisayarı kapatınca oyundan çıktın.
Çok ping var.
Aynen geri at. Hala.
Bu bir. Bozulunca bize niye bozuldu ama?
Beyler bilgisayar kafayı yedi ama.
Ya RAM'de ya bir şekilde açıktı oyun aşağıda sende.
Tam masa üstüne bir gittim. Rainbow yoktu amına koyayım, sen düşün.
Ne bileyim abi.
Anlamadım ki.
Ki ben sizle nasıl oyuna girebildim? Ben çoktan çıkmışım oyundan ama.
Diyorum ya oyuna çıktı senden.
Ah, for Kapkan traps.
Çıkmadın aslında.
Siktiğimin ubisi.
Down to one friendly.
Lan lan refleks headshot attım aslında be.
Nerede?
Ya, yani öyle çıktı aradan vurdu işte şeylerin arasından. Sağdan o şeylerin arasına çıkıyor serverların. Aradan çıktı vurdu. Doktor ölmemişti. Kaldılar. Önde adam vardı.
Op four eliminated all friendlies.
Of! Nereye çıksam adam var amına koyayım ya.
Harbiden Recon Ranked maç diyor ya. Rezilliğe bak ya.
Hoş geldin kardeşim. Sonunda senin götünü sikeyim.
Geldiğini.
Benim suçum mu amına?
Bir de bir de hayır işin komik tarafı ben sıçıyorum de, dedin ya. Ben amına koyayım ciddi olduğunu o ara anladım amına koyayım. Hani alt F dört çektiğini.
Oğlum ben altı tur çekeli çok olmuştu ama.
Kapanmamış ama işte oyun.
Yay diyor, yarak yazın. Kesin Türk bu amına koyayım. Biri ok yazdıysa yay yazdı bu. Allah'ım. Alfonso Barbanzo. Kıl bir selamun aleyküm çek bakayım oyunda.
Kime?
Ortaya.
Çektim.
Bir daha çek.
Çekiyor.
Bir daha çek.
Çekiyor.
Nasıl çekiyor?
İçimden.
Dışından çek.
Selamünaleyküm.
Barricade the room. We need to protect the biohazard container.
Oyuna çek.
Selamünaleyküm.
Bayağı. Bir daha çek.
Op four drone located the biohazard container.
Aleyküm selam mı?
Hayır.
Evet. Selamun aleykümle hay yazdığına göre bak Türk. Doğru tahmin.
Değil kanka.
Türk o ya.
Sen Türk, sen nasıl İngilizce'de hayı biliyorsan o da onu biliyor. Amına kodum sana.
Türk o Türk. Lavuk demin yay yazdı amına koyayım. İngilizce'de yay diye bir kelime var mı?
Var.
Ten seconds left.
Y yay.
Bu ne diyor?
Five seconds and counting.
Hayatıma gülmem şu an.
Op four has located the biohazard container.
Hayat seni tekmelemiş amına koyayım.
Hayat sana kafa atmış amına koyayım.
Allah çarptı.
Öldük galiba.
Biri gitti spawn kill da atamadı. Amına koyayım ben. Senin de amına koyayım drone gibi.
Bu çiviler sınırsız mı? Beyler.
Evet. Ya var aslında ama oyun bitene kadar bitmiyor. Ananı sikim öldüm. Nasıl ölmedim?
Ananızın.
Tepe açıktı patlattılar.
Enemy drone is coming in for a scan.
Ya.
Adamlar çok ciddi. Amına koyayım ne oluyor?
Oğlum internet donuyor ya.
İnternet değil oyun donuyor amına.
Geri atıyor oyun, geri atıyor. İşaretleniyoruz. Kırmışım kırmışım. Hepsi kırık. Hepsi kırık.
Sonra camı ateş ediyorum amına koyayım. Ben camı kırıyorum, herif beni öldürüyor.
Protect the biohazard. Stop the hostiles from securing the biohazard container.
Gaza geldi amına.
Agresif hareketler yapma, vermeyeceğim dur.
Halil yapma.
Şurada adam var. Ay, oraya girdiler sağa. Amına.
Orada bizim adam var. Farklı sistem amına koyayım kendi.
Ölecek. O öbür odada mı? Yo. Arkalanacak o zaman.
Ona bir şey olmaz, boş ver.
Bombalanıyorsun. Ananı sikeyim.
Bravo ona.
Orospu çocuğu. Senin de amına koyayım. Ebenin de. Aha oyun geri atıyor.
Oyun geri at.
Lan lan.
Oğlum bu ne ya?
Ananı sikeyim öldürün.
Attempting to secure the biohazard container securing paused.
Lan C dört oldu.
Çekil.
Take out the hostile.
Adamı vurdum.
Ben yardım
Ulan iyi
Enemy scan incoming,
etmem mi?
kurtardım seni var ya.
starting the clock.
Kanka üç kere geri attı orada çatışma.
You're exposed.
Hmm.
Yerim belli ay.
Öldürdüm belli edeni, rahat ol.
Vay amına sikeyim.
Ay amına kırk yıldan sonra termite'ları varmış ortaya çıktı.
Op four, last operator standing.
Ne yapıyordun onca zaman amına sikeyim.
Down to fifteen seconds. ten seconds to go.
Kırın orada.
Op four eliminated. Mission successful.
O dilde ne oynandı be.
Kıl.
İyi.
Tepede adam var, tamam mı? C dördü fırlattım.
Adam aşağı indi.
Adam önüme çıktı. C dördün tuşuna bastım. İki kere tuşuna bastım. Geri atıyor o anda.
O an beni bile geri atıyor Halil.
Geri attı. Ondan sonra C dört patlamadı. Yok oldu. Tamam mı? Basıyorum, patlama yok. Elime silah çektim. Adam ateş ediyorum. Bir daha geri attı. O arada çağrım geldi. Ne oldu? Bir şey oldu.
Yok kanka şey ya, o seninle alakalı değil. Sen orada orada havaya doğru bir şey yapmaya çalışıyorsun ya.
Ben ne değil. Üç kere geri attı. Hı hı.
Aynı bok bizde oluyor. Beni de geri atıyor, ben seni izliyorum. Ben geri gidiyorum, sen geri gidiyorsun.
Sana bir şey diyeyim mi? Senin Halil
Adam aşağı atladı, vurdum, yetmiş beş asist aldım.
Adam aşağı atladı.
Halil çok sana çok
Kafama mı atladı?
Aynen.
komik bir şey söyleyeyim mi?
Aynen.
Senin bacak arandan, senin bacak arandan adama headshot attım.
Lan ben yukarıda... Siktir, ben yukarıda çatışıyordum adamla.
Locate the biohazard container.
Hayır, sen bana doğru koşuyordun ya acı. Bandit.
Ha, kaçarken. Ha.
Heh, bana doğru koşarken ben senin bacak arandan ayna geri at.
Bak bak bak.
Baba baba.
Aynen aynen.
Anasını sikeyim, bu nasıl server ya?
Taba basın, pinklere bakın.
Nice be abim. U be abim. Helal abim.
Well done. Biohazard container located.
Vay be, bu oyunda öyle bir dinamik var mıydı amına koyayım? Ali senin bacak arandan adama headshot attım amına koyayım.
Bunlar ne yapıyor lan? Nereyi seçmişler böyle amına?
Kaçanka falan ne iş?
Nereyi patlatacağım lan ben?
Ten seconds to go.
Termit aldık, boş aldık.
Direkt girişi seçmişler ama alabilirler ha.
O değil de müthiş bir spawn kill olacak.
Five seconds before insertion.
Karambol hadi bakayım.
Proceed to biohazard
Hadi
Her yerden
container
bismillah.
adam olabilir şu an.
location.
Beyler basıyorum.
Yılda farklı karakterler denemeye karar verdim. That's back.
Zaten derdiler kanka. Bak şimdi. Burayı kırıyorsun ya. Üstü kırık. Neyse. Yanımdaki sizdeymiş.
Tamam ben anladım seni. Sen gel yukarı. En üst kata rushlıyoruz. O zaman. Boostçumuz kim?
Ben.
Kanka boost atsana be. Beyler üst katta bir adam daha var.
Op four last operator standing.
Hani sağ
Secure the container.
Ürün aç Ali şimdi.
Ee,
Hala üst katta.
Oha oha kaç kere vuralım be.
Op four neutralized.
Ananı sik.
orada çok geri atma oldu.
Kaç kere vuralım. Baksana bana abi baba.
Abi.
Gözüküyor mu geri attı?
Pek gözükmüyor. Sağ üstte milyon tane logo var.
Kanka. Sana bir şey diyeyim mi? Seninle birlikte bütün takım o adamı taradı, adam ölmedi. Ben Blackbeard'i izliyordum bir de. Ananı sikeyim.
<laughs>
Ne oldu oğlum oyuna ya?
Milyarlar taradı.
Ben mi bozdum acaba?
Yalnız bir şey diyeyim mi?
Galiba baya baya bozdun.
Baya baya sen bozdun bence.
<laughs> Ubisoft dedi amına bu oyundan çıkmış, nasıl tekrar giriyor amına.
Alt F dört çektin geldin, yeminle oyun bozuldu.
<laughs> Düşünsene ben hiç oyun oynamıyorum amına koyayım ama benim char hep ranked atıyor kendi başına. <laughs>
Her, her oyun A F K sonunda bir geliyor ama bir sene ban yemiş. Hani öyle saat saat sıralıyor ya hacı.
Barricade the room. We need to protect the biohazard container.
That's spicy.
No, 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 don't, don't, don't. Can someone break here?
Ne diyorsun? Ha.
Can someone break here?
Okey.
Next.
Op four drone located the biohazard container.
Hmm.
Oğlum dronları kırın var ya, burada drone çok felaket bir şey. Ofisin içinde bulamıyorsun.
Çok cumaralar var ya, yere giriyorlar mı bak.
Ten seconds remaining.
Bir de yerimizi belirlerse ofisin içinde sıçın.
Five seconds and counting. Op four has located the biohazard container.
Lan?
Al işte başladı yine.
Abi yine başladı bak, adamı zor öldürdüm, sikeceğim ha.
Oğlum bu ne ya? Berbat amına.
Onu biraz abi.
Yapma.
Ali senin oradalar bir ip salıyorlar ama.
Dur sallasınlar. Ananı sikeyim.
Oğlum dedim ben sana.
Tamam ya. Tam gaz atarken adam çıktı. Dedin de amına koyayım yani. Mevzu yaşıyoruz orada.
Enemy scanning inbound. Starting your timer. Your location has been compromised.
Tipini cibiliyetiniz.
Anneniz. Artık orayı.
Op four is securing the container. Prevent further access to the biohazard container.
Görev gidiyor lan. Koş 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 Necmi.
Stop the hostiles from securing the container.
Vay amına.
Ne oluyor amına koyayım?
Ha siktir.
Swapping mags.
Geri atıyor.
Yapma!
One Op four remaining.
Adam düştü kanka.
Adam laktan düştü uğraş.
<laughs> Adam düştü.
fifteen seconds left. Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Hacı ses kasmaya bakalım.
Man down.
Bak bak ses kasmaya bak.
Neyse bu elde artık Aramis.
<laughs>
Ay bok gibi düşmüş ya. Bok çuvalı. Sol taraf bizde. <laughs>
Aynen böyle sol taraf foto. Ez.
Ulan Ubi. Helal lan Ubi.
Amına koyayım adam bir kill yaptı benim üstüme geçti. Böyle o amına koyayım.